Şimdi Almanya'nın Neuwied şehrinde bademcik ameliyatı oluyor çocuğun biri. Doktoru diyor ki annesine, refakatçi kalan annesine, parasetamol içeren bir fitil var. Bu fitilden ver diyor ağrıdıkça.
Hı hı.
Annesi de bir tane verecekse beş tane veriyor. Ağlamasın çocuk diye.
Ağlamasın diye bir tane yerine beş tane.
Ya fazla veriyor. İki gün sonra çocuk karaciğeri parça parça olmuş. Öldü.
A- Allah rahmet eylesin. Çok kötü ama bu.
E, mahkemeye verdiler.
Ama annede de hata var hocam.
Şimdi parasetamolun ne kadar tehlikeli olduğunu bilmiyor vatandaş. Parasetamol bugün Türkiye'de de milyonlarca insan parasetamol içeren bir yeri ağrısa parasetamol ağrı kesici kullanıyor. Aman alayım bir tane hap, aman alayım bir tane bir tozlar var vesaire.
Hı hı.
Aman ağrı kesici, şuram ağrıyor, buram ağrıyor, üşütse, grip olsa, nezle olsa ağrı kesici kullanıyor. Çok çok tehlikeli.
Çok fazla tüketiyoruz bunu.
Karaciğeri parça parça ediyor. Yani o çocuk öldü. Parasetamoldan öldüğü ortaya çıktı. Ama bazı insanlar yavaş çok almadığı için, dozaj az aldığı için karaciğere zararı hemen belli olmuyor.
Hı hı.
Yavaş yavaş, zamanla.
Yavaş yavaş zamanla.
Bazıları hap bağımlısı olmuş. Sürekli haplar kullanıyorlar.
Evet, en basit hocam bir ağrı kesici diyelim.
Grip olsa şunu kullanıyor. Üşütme olsa bunu kullanıyor.
Ee, sürekli ağrı kesici kullanan insanlar var. Yanından eksik etmeyen insanlar var. Artık bağımlılık yapmış diyorum ben onlara. Bir yerleri ağrımıyor oysa ki e, başlarının ağrıdığını hissediyorlar. Sadece o ilacı içmek için.
İşte ilaç kullandıkça bağırsaklarda ne oluyor bilmiyor.
Bir yerden sonra bağışıklık sistemi de kuvvetleniyor çünkü ilaca karşı.
Bu terörle, teröristle askeriniz mücadele ediyor. Siz ne yapıyorsunuz? Fark etmez diyorsunuz, atom bombası atıyorsunuz.
Evet.
Asker terörist fark etmez diyorsunuz, atom bombası atıyorsunuz.
Bu da ona benziyor.
Bu da buna benzer. Yani doğada ne varsa bağırsaklardaki florayı yok ediyor.
Yani ben bir yerimdeki ağrıdan kurtulurken e, gerisi önemli değil e, diyorum aslında o ilacı içerken.
Kimyasal ilaç kullanmak aslında bir çeşit intihara teşebbüs gibi. Çünkü yüz katrilyon faydalı bakteri var.
Evet.
Ve mesela bunlar yavaş yavaş doğduktan sonra gelişiyor, çoğalıyor. Siz müdahale ettiğinizde, yok etmeye çalıştığınızda mantarlar çoğalır.
Mantarların, o mantarları yok etmek için de sizin e, ürünlerinizi kullanabilirler.
Mantarlara karşı dünyada en etkili ürün aloe vera jel.
Aloe vera jel.
Aloe vera jel ile ilgili Los Angeles, Amerika Birleşik Devletleri'nde klinik araştırması, Louis Pauling Enstitüsü'nün yapmış olduğu araştırma var. Mantara karşı en doğal ürün.
Evet.
Mantarı ayrıca Alman Sağlık Bakanlığı da bununla ilgili Avrupa, Amerika, Asya ve Afrika'da aloe vera kullanan, aloe vera şu bildiğimiz bitki.
Zaten evet.
Bunun, bundan elde edilen jeli kullandığı zaman bunun yaprağın içerisinde jel gibi bir sıvı var.
Bir koparabilir miyiz hocam?
Koparalım.
Gösterelim kameraya karşı.
Evet şöyle.
Kokmadı. <laughs> Böyle sümüksü bir sıvı içerir.
Ama bunun içindeki öyle değil.
Acı değil. Bu acımtırak. Ben alışkın olduğum için yiyebilirim.
Bu bir de doğal işlenmişi hocam.
Bunun yüzde, yani söylemeyeyim, büyük bir oranı bal, çiçek balı. Tadı güzel, içimi güzel.
Hı hı. Gerçekten güzel, denedim ben de. Hoş bir içimi var.
Aloe vera'nın birleşiminde yirmi iki çeşit vitamin, on iki çeşit enzim. Yani bir çeşit pankreas ve karaciğer gibi bu aloe vera'da enzimler var. Yani pankreasın salgılanmış olduğu, karaciğerin salgılanmış olduğu enzimlere benzer lipaz, amilaz, tripsin gibi enzimler içerir.
Evet hocam.
Bu enzimler sindirimi kolaylaştırır, hızlandırır, metabolizmayı güçlendirir. Bu nedenle aloe vera çok çok önemli sindirim için.
Evet hocam.
Her türlü alerjik hastalığa karşı, deri hastalığına karşı etkili.
Her türlü deri hastalığı, alerjik rahatsızlık ve özellikle de bağırsaklardaki mantara karşı e, birebir çözüm diyebiliriz bunun için.
Mesela, evet. Mesela Mısır'da klinik araştırması yapılmıştır. Yapılan araştırmada şeker hastalığını, deri hastalığını, sedef, eksema, akne gibi iyileştirdiği belgelenmiştir.
Hı hı. Evet. Bunlar kanıtlanmış, belgelenmiştir hocam.
Hatta evet, mesela bazı yatalak insanlarda iyileşmeyen yaralar var. Bunu dahi iyileştirir.
Bunlara da çare olmuştur.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum hocam verdiğiniz bilgiler için. E, ağzınıza sağlık diyorum, ayağınıza sağlık, buraya kadar geldiniz. Çok sağ olun. E, evet sevgili izleyiciler, bugün de programımızın burada sonuna geldik. Haftaya cumartesi günü yine İbrahim Gökçek Beyefendi ile e, farklı konuları işlemek üzere görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.